Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte motoru bir şey bir şey oynayacağız. Bilmiyorum adını, unuttum. Arkadaşlar yapmıştım. Birinci bölümden başlayalım. Evet, başlayalım. Hem yıldız oluruz inşallah. Yapabilirsek yani. Başlasan artık. Arkadaşlar ön kaldırıyorum. Hayır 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 hayır. Öyle adam. Hem size de tanıtmış olurum. İlk bölüm böyle zor değil. Evet, bütün yıldızları kaptık. Bu bölümde yani taklatmaya çalışmayın burada, yoksa ölürsünüz. Yani zamanınızdan gider. Yıldızların hepsini alamaz. Senin şekilde orada zıplayın. Yine şey olur yani. Evet arkadaşlar. Çok iyi gidiyoruz. Sıcak bassam yetiyor. Oo, ön kaldırdım. Ay çok vurdu be. Arkadaşlar bütün yıldızı kapıyorum. Neden böyle oldu? Ah. Sü yaparak gittim arkadaşlar. Hihihu. Yehu. Yehu. Arkadaşlar ön kaldırarak düşeceğim. Olmadı. Bir yukarıda ama. Arkadaşlar yani tavsiye ederim size de. Yehu. Hayır ya, alamadım bütün yıldızı. 21 saniyede yapmışım. Arkadaşlar gitmiyor. Yani gidiyorum. Gidiyorum. Arkadaşlar dan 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 dan. Kasmıyor arkadaşlar. Oo, mükemmel. Arkadaşlar böyle videolar istiyorsanız like atmayı, yorum atmayı, zil açmayı unutmayın. Like atmayı, yorum atmayı, abone olmayı, bir de zil açmayı unutmayın.
Oo, çok iyi yaptım. Şimdi buradan evlerin üstünden <laughs> atla atla git. Arkadaşlar öleceğim kesinlikle. Kesinlikle öleceğim burada. Alacak gitmeye çalışacağım. Öleceğim. Ay. Öleceğim dedim ya. Bir takla atmaya çalıştım. Hoppa. Uha. Of, kötü oldu. Arkadaşlar bir şey deneyeceğim bakalım. Hayır, olmadı. Tam zamandan gidiyor arkadaşlar. Hop, sadece ileri basın yeter. Bakın arkadaşlar, görüyorsanız. Bakın basıyorum. Şeye bakın, ileri geçme yerine bakın. Sağa bakın arkadaşlar. Bak sadece ona basıyorum. Ve bitti. Öldüm. Devam. Ay düşem. Ölüyordu. Hayır, öldüm. Arkadaşlar kafa üstü gittiğimde kötü oluyor. Hop. Arkadaşlar bir şey deneyeyim mi? Uhu, yeah. Takla atacağım arkadaşlar. Hadi. Buradan da in. Bakalım nereye gidecek. Arkadaşlar gidiyor bu. Aga be. Burada olsaydı. Arkadaşlar sinirlenme emojisi çıkıyor. Şu sağ üst tarafta bakın. 3, 2, 1. Şak şaka. Çıkacak işte. Temin çıktı. Konuşmayı unuttum galiba arkadaşlar. Ay! Kötü oldu. Gerçekte olsa gitmişti. Şey işte. Nasıl yok? Arkadaşlar bakın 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 beni izleyin. Bakın bakın bakın. Lan lan lan. Hayır. Dik durum hadi. Dik durum sanmıştım. Dik durmaya çalışacağım orada.
Böyle öyle bir dik duracağım. Şu anda dik durdum arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Takla atmaya çalışacağım. İn aşağı, in aşağı, in aşağı ya. Yat aşağı. Şarjım 6 kalmış arkadaşlar. 4 dakika videoyu kapatırım zaten. Aha. Öldüm. Arkadaşlar kanalımı büyütmek için bana abone olabilirsiniz. Ben de çok sevinirim. Bütün şeylerinize, yani videonuza kalp atarım. Yorum yazarım. One bas kadar sana tas. Hadi dik dur. Dik durdu kesinlikle. Oh play. Bakalım nasıl bir şey. Aa, arkadaşlar boynum ağrıdı. Saat 5:53. Wow. Yatayım şu an. One one one. Stage. Oo, mükemmel. Aldım. Alamadım ya. One one one. Oo. Şunu alırsam ne oldu? Oo arkadaşlar ben buraya biliyorum. Çok güzel oluyor. Bir tane videoda görmüştüm. Böyle bir şey. Ay kazandık. Aman bas gaza yapacağım. Oo, ölmedik. Arkadaşlar çıkmıyor. Ha, öyle. Böyle anladım. Anlıyorum. Allah ne oluyor ya? Böyle.
Böyleymiş. Ve uçuyorum, uçuyorum, uç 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 uçuyorum. <laughs> Uç çocuk uç uç. Son iki şeyden sonra kapatırım video. Bu bölüm bitsin, sonra diğer bölüm. Bu bölüm bitsin, kapatmayacağım. Ay arkadaşlar, şimdi sola bakın. Ay, değişik ses oldu. Ay, bu bölümden sonra kapatırım arkadaşlar. Ölüyorum. Oha, kafayı gördünüz mü? Arkadaşlar, güneş bizimle birlikte gidiyor galiba. Aga be. Hadi. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Bay bay.